Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün en çok etkilediği ülkelerden biri olan Fransa'da Lig bir ve Lig ikinin iptal edildiği açıklandı. Fransa Başbakanı Edouard Philippe, Eylül ayından önce büyük spor organizasyonları olmayacak. Futbolda iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu oynanmayacak ifadelerini kullandı. Lig bir ve Lig iki koronavirüs salgını yüzünden durdurulmuştu. Şampiyon, Avrupa kupalarına gidecek takımlar ve küme düşme çıkma kararını ilerleyen günlerde Fransa Futbol Federasyonu'nun açıklaması bekleniyor. Şu ana kadar Hollanda ve Belçika liglerinin iptaline karar verilirken İngiltere, İspanya, Almanya, İtalya, Avusturya, Portekiz, İskoçya, Çekya, Rusya, Arjantin, Ukrayna, Sırbistan ve Türkiye'de liglerle ilgili kararın yakın zamanda açıklanması bekleniyor.